Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet bugün.
Bugün sizlerle birlikte gene bir kutu açılımı yapacağız. Bizim sevdiğimiz şeylerde gene Brawl Stars'ta güzel yerler kastık. Güzel Brawl Pass'te diyelim.
Evet şimdi şöyle. Biz tabi ilk karakter geldiğinde ben bunların hepsini açmıştım. Hatta videoda açtık ama ben bilmiyordum şeyi. Karakter normalde Brawl Pass'te 30. kademe gelmen gerekiyormuş. Bak buraya gelesiye kadar burada şey yazıyordu. Brawl Pass 30. kademeyi aç diyordu. Bak açtık ne çıktı?
Allah Allah.
Brawl Pass ile veya kutulardan çıkar yazıyor. Ben 30. kademeye gel ama bilmiyorum ama bunlardan çıkacağını düşünüyorum. Evet başlayalım.
Ben de neredeyse düşünemiyorum Murat.
Bak iki mega kutu var. Birisinin biri benim.
Tamam, o zaman sen başla. Geçen de kim başlamıştı?
Ne?
Geçen de kim başlamıştı?
Ben başladım.
O zaman ben başlıyorum. Ben de büyüyü açayım, savaşı açmayacağım.
Şöyle baştan bir çıksa ne güzel olurdu.
Şu an çıktı bak. Büyük ihtimalle mega kutulardan çıkacak.
Ben büyük kutulardan da ümitliyim ama.
Ben savaş kutusu açacağım şimdi. Yani bu çarda kutu açılmayı çok sevmiyorum aslında.
Evet.
Çünkü hiçbir şey çıkmıyor ve ben sinir stres oluyorum gerçekten.
Çıkmıyor. Evet şimdi bir daha. Şimdi bir yazdım direkt karakter zaten. Bak hiçbir çıkmıyor. İstiyorsan Megan açabilirsin istiyorsan.
Murat, geçen ilk megayı ben açtım. Patlat megayı 160. Patlat megayı.
Çıkmadı. Oğlum bu sefer de çıksın ama hayır ya.
Savaş kutusu diyoruz.
Oğlum çok pis altın çıkıyor. Ben çıkar dedim. Hayır ya.
Sen çıkar dedin çünkü şom ağzını açtın kardeşim. Şom ağzını açmayacaktın. Patlatıyorum megayı.
Patlatma be.
Yani ya benden ya iç diyoruz ve basıyoruz.
Çıksın ya. Vallahi çıksın ya. Hayır ya. Çıkmadı.
Bir yazıyor.
O şey o ekstra o.
Aga be.
Of vallahi var ya. Bu ne ya? Lan.
Bir tane mi kaldı şimdi?
Bir tane kaldı. Dedim kesin çıkar.
Dedi kesin çıkar, hatta oyun oynarız demişti ama videodan önce.
Oyuncu
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ah be, çıkmadı valla. Yapacak bir şey yok. Buraya kadarmış.
Bir tane daha kutu vardı. Şunu verip alayım mı?
Hı? Sen bilirsin.
Vereceğim ya, yapacak bir şey yok. Şuna baksana bütün jeton katlayıcı oldu. Vallahi moralim bozuldu.
Ben diyorum sana yani bu çar arkadaşlar, bu çar biraz uğursuz.
Bu çay ciddi söylüyorum çıkmıyor.
Uğursuz mu diyeyim, bahtsız mı diyeyim. Yani siz ne derseniz o olsun yani.
Bak oranda sadece 1.700'den 1.800'e falan çıkmış. Yani hiçbir şey değişmedi.
Allah bin bereket versin, ne diyeyim.
Şu an 8000 TL paramız oldu.
8000.
TL. 8000 altın oldu.
Of vallahi var ya, bütün şeyim gitti ha. Ne güzel çıkacaktı. Sonra yani bunun birisinin çıksaydı şey yapardık en azından.
İnancı ne?
Yükseltirdik, oynardık. Sonra ben bunu 500 yapardım.
Hayaller. Başlığı da buldum. Hayaller ve hayatlar.
Sonra 23.000 olurduk.
<laughs> Hayaller, lu, hayatlar.
23.000'deki mega kutuyu açardık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun.
Demek ki bu videomuz da bu kadar kısa olacakmış. Yani yapacak bir şey yok. Vallahi üzüldüm lan. Neyse artık. Ama diğer kut ben bunu mutlaka çıkaracağım. Bak şimdi ben evde oynarken bunu açarım. Şunu.
Açmak yok, açmak yok. Niye açıyorsun?
Savaş kutusu.
Açmadan oynayacağız. Hadi bakalım, yeter.
Bak yok ya. Evet. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar.
Gene hüsran dolu bir videoyla karşınızdaydık.
Evet, abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Çok hüsranlı videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Çok iyi bakın. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bugün yes.
Bugün şöyle yapayım. Direkt Lou'yu alacağız, yeni karakteri.
Evet.
30. kademeye ulaştık. Dediğimiz gibi 10-10 paylaşıyoruz sizlerle. Çarı ve Çar'ın gelişimini. Umuyorum güzel bir video olur. Bu şimdi Lou'yu alıp bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Yani sizin hesabınızda efsanevi bir karakter daha oluyor.
Evet, daha ne efsaneviler olacak.
Oradan yani oho.
Oo. <laughs>
<laughs> Evet.
O zaman Lou'yu Murat'cığım sen al. Sana layık Lou.
Benim hesabda çıksa ne vardı ki?
Keşke düzgünce bir şeyler yapabilsen ama lanet olsun alamıyorsun.
Yapacak bir şey yok ama Lou'yu aldık yani, hiç oynamadım. Bir denedim sadece.
Sen Lou'yu aldın, ben Mega'yı patlatacağım o zaman.
Aç Mega'yı. Bir de oradan.
Lou çıkarsa sevinirim.
Lou tamam.
Yani Lou'un şeyleri var ya, yükseltmeleri.
Yani birkaç tane daha karakter çıksa yok. Bas bas.
Çıkmadı.
Bas sen basmış olmaz.
Aa yok, bir an çıktı zannettim, o şey yaptı ya. Jeton katlayıcı çıktı.
Evet. Ben de açacağım. Şunları alalım bir.
Büyük rozet mi onlar?
Evet, rozet. Kullanmadığım rozetler.
Ben sevmem böyle şeyleri.
Yani. Evet arkadaşlar, videoyu burada bölmek zorunda kaldık.
Çünkü kayıtlarımızda ufak bir sorun yaşamış bulunmaktayız. Neden olduğunu biz de çözemiyoruz ama video çekerken bir kısmını atlamış mı diyelim, kesmiş mi diyelim, artık bir şeyler olmuş orada.
Yani şimdi şöyle anlatalım. Oyunun kaydı 5 dakika mesela ama kamera kaydı 2 dakika kaldı. Yani buradan sonrası zaten bizim elimizde de yok. O yüzden videoyu burada bölmek zorunda kaldık. Buraya kadar izlediyseniz zaten bu videoyu görüyorsunuzdur.
Bugün de böyle değişik bir video.
Bugün de böyle olsun ama tuhaf oldu yani, biz de şaşırdık. Yani böyle olsun bugün de. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.